Hiç kaçırmadı ha. Vur! Oo, çok zorlu. Evet, yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi wildcard videolarının incelemesine devam ediyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar, kağıt kalemi çıkartın. Bugün karşımızda Dilip ve Zekka var. sbx Kickback Battle 2021 Wildcard'ını inceleyeceğiz. Daha fazla wildcard tepki videosunun gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz arkadaşlar? Like atıyoruz öğretmenim. Evet, like atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Dilip'in videosuna geçiyoruz. Let's go. Bu arada koltuk kırık. Böyle her an düşebilirim. Her an çok fazla hareket etmemem lazım. Beni lütfen çok coşturmayın.
Take 9009, I think. Hey, this is Dilip from India, and this is my wildcard for the sbx Kickback Battle 2021.
Hindistanlıymış lan Dilip. Whistle'lara bak. Ne oluyor lan? Amazon ormanlarında gibiyim şu an. O ne lan? Hangi ses o? Aa! İlk defa böyle bir şey duyuyorum lan, böyle bir teknik. Oğlum ki çok unique lan, gözüme bir şey kaçtı. Oğlum 10 numara lan. Çok güzel bir teknik. Çok orijinal. Shit. Cheese. Oğlum shit diyorum, başka bir şey demiyorum. Oh! Zipper roll'lar geliyor peş peşe.
Oy. Bu adamı wildcard almazsanız kendimi bardakla öldürürüm. Böyle bir orijinallik yok ya. Bu adam kazanmayacak. Kim kazanacak? Şu anda favorilerim arasında Dilip net bir şekilde var. 10 numara beğendim tekniğini. Çok orijinal bir herif. Şimdi Zekka. Zekka sbx Kickback Battle 2021 Solo Wildcard. 2021 Türkçe okuyorum. Gerisini İngilizce okuyorum. Harikayım. Evet. Bakalım Zekka neler yapmış.
Yo, my name is Zekka and this is my wildcard for the SBX Kickback Battle 2021.
Zekka'yı severim. Zekka da orijinal bir herif. Oh oh oh. Hayda. Yine whistle'lara geldik he?
Hit it with the bass, hit it with the highs, hit it with the bass, hit it with the highs, hit it with the face, hit it with the five,
Oh, bas gelecek oh. Geliyor, drop geliyor.
hit it with the
Güzel kontrol. Güzel bir teknikmiş değil mi?
Put it in a bag, zip it, shut it, get a paper, mobile.
Orijinal flow. Oy! <laughs> Çok güzel lan.
This life is a joke.
Hiç kaçırmadı ha. Vur! Oo, çok zorlu. Karar vermesi çok zor. Gerçi karar vermeye gerek yok. Ben karar vermeyeceğim arkadaşlar. Ben beğendim. Ben genel olarak gerçekten şu an güzel videolar izliyoruz yani gerçekten. Bilmiyorum geçer mi geçmez mi. Gerçekten çok başarılı wildcardlar var. Yani bunları seçenlerin işleri çok zor şu anda. Bakacakları kriterleri tam olarak bilmiyorum ama bakacakları şeyler birazcık da belli. Zekka da gerçekten çok teknikti. Ben Dilip ve Zekka arasında Oo, ben seçim yapmayayım ya. Vallahi yapamadım ya. Bilmiyorum. Dilip ne yapmış lan, unuttum amına koyayım. Evet, ben sanırım Dilip'i bir tık daha beğenmiş olabilirim ama şu kadar yani. O tık şu kadar falan. Bir yerine göre Zekka da olabilir yani. Bilmiyorum. Şu an modum bir Dilip'e kaydı ama başka gün gelir Zekka'yı severim, anladın mı? Çünkü bu videoda çok iyi, o videoda çok iyi. Daha fazla tepki videosunun gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. Ben bir sonraki videoyu çekmeye geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beatbox'la kalın. Görüşürüz arkadaşlar.